Merhaba arkadaşlar. Umarım herkes iyidir. Ben de böyle bir geçen hafta ufak bir rahatsızlık geçirdim. Çok ciddi bir şey değildi. Yani biraz boğazlarımda herhalde bir soğuk algınlığı oldu ama yani herhangi bir ateş yoktu. Biraz öksürme, biraz boğaz ağrısı. Yine de ben tabii ne olur ne olmaz diye test yaptırdım. Çünkü ofise gitmem de gerekiyordu. Ofise gidip yani bir şekilde risk atmak istemedim insanları da. Testi yaptırdım. Negatif çıktı. Bir sorun yok çok şükür. Bu hafta da daha iyiyim. Arada belki tekrar öksürebilirim. O yüzden kusura bakmayın şimdiden. Bugün sizlerle aslında birazcık yine kariyer konusunda sohbet etmek istiyorum. Kariyerde de tabii yine alan seçimiyle ilgili aslında daha önce de bahsetmiştim birkaç videoda bu konulardan ama şimdi biraz daha onun ileri seviyesinde belki birkaç senedir zaten çalışan arkadaşlara özellikle daha çok hitap edebilir bu video. Bir yerden sonra biz özellikle de elektronik veya işte mekatronik, elektronik haberleşme, elektrik elektronik gibi bölümlerden gelen kişiler olarak yazılımın içinde çalışmaya başladıktan sonra belki bir seçim yapmak zorunda kendimizi hissediyor olabiliriz. Bir süre sonra bu oluyor doğal olarak. Şimdi şöyle bir durum var. Aslında bakarsanız yazılım konusu dediğimiz şey bugün aslında bilgisayar mühendisliği bölümünün alanı gibi görünüyor. Yani bugün yazılım öğrenmek, yazılım geliştirmenin resmi olarak bölümü ne derseniz bilgisayar mühendisliği. İsmi aslında bilgisayar mühendisliği de yine bunu karşılamıyor. Dünyada aslında Computer Engineering'den ziyade Amerika'da falan özellikle işte Computer Science ve Software Engineering diye ayrı isimlerde olabiliyor. Yani tam Computer Engineer diye bölümler yok genelde. Bizdeki bilgisayar mühendisliği de aslında biraz daha yazılım mühendisliği olarak gidiyor. Tabii şimdi ayrıca yazılım mühendisliği ismiyle açılan bölümler de var. Muhtemelen onlar da tabii ki yine arkadaşların kafasını karıştırıyor olabilir. Yani bilgisayar mühendisliği mi seçmeli, yazılım mühendisliği mi seçmeli? Farkları da vardır muhtemelen müfredatlarında, çok ayrıntılı incelemedim. Ama bilgisayar mühendisliği içinde tabii ki birazcık daha donanım da var. Dijital tasarım vesaire de görüyorlar bilgisayar mühendisliği okuyanlar da. Şimdi bizim gömülü sistemlerde bu yazılım ve donanım konusunda da tabii bir karışıklık olabiliyor. Çünkü ikisinin iç içe geçtiği bir alan olduğu için yani hangisi daha ağırlıklıdır buna karar vermek zor. Bir de tabii ki projelere göre, yapılan işlere göre de bu ağırlık değişebiliyor. Şimdi benim bölüm seçimime baktığım zaman tabii ki ben de şunu iddia edemiyorum. Ben de çok net kararlar alarak, bakarak işte bu bölümü seçmeliyim, şunu seçmeliyim gibi kararlar aldım ve o yüzden de şu bölümü okudum diyemiyoruz. Çünkü hepimizde yaşadığı gibi bu bölüm seçimi biraz lise yıllarımızda karambole gelen bir konu. Ve birazcık da işte rehberlik öğretmenleri vesaire, ailemiz, çevremiz işin içinde oluyor. Bir şekilde de biz tercih sistemi var. Biraz da puanınıza göre ne tutarsa geliyor. Şimdi öyle olduğu için benim aslında tabii ki ilgi alanım elektronik ve yazılıma daha önce ilgilendiğimi söylemiştim. Daha erken yaşlarda başladığımı. Dolayısıyla zaten seçeceğim istediğim bölümlerde en başta bir bilgisayar mühendisliği ve elektronik mühendisliği olacaktı. Bu bölümleri yazdım. Ama çok yüksek bir puan alamamıştım ben üniversite sınavından da. Sonunda en azından yine bir elektrik elektronik mühendisliği bölümü kazandım Sakarya Üniversitesi'nde ki oraya da sondan 7. girdiğimi hatırlıyorum şu anda. Tabii ki elektrik elektronik mühendisliğinin içeriğine baktığınızda aslında yazılımla ilgili bir şey olmadığını görürsünüz. Çünkü onun hedef kitlesi, yani o elektrik elektronik mühendisliğinin hedefi olan profil Yazılımcı profili değildir. Yani elektrik elektronik mühendisliğinin profili donanım tasarımı, daha böyle hard konular diyelim, yani donanıma dönelik konulardır. Sinyal işleme olabilir tabii, daha ne bileyim işte. Elektrik elektronik olunca zaten iki farklı şeyden bahsediyoruz. Elektrik alanı, elektronik alanı gibi. Enerji de var bunun içinde. Yüksek gerilim de var. Yani elektrik makineleri de var. Elektrik elektronik mühendisliğinin birazcık bu talihsizliği var. Yani hem iyi yönü hem kötü yönü diyelim. Çok fazla alana aslında içinde içeriyor. Buna ayrı bir video çekerim belki. Şimdi ama şöyle bir durum da var. Elektronik mühendisliğinin de çalışma alanı aslında Türkiye şartlarında dar bir alan olduğu için hep zaten elektronik mühendisliği okumaya başlayanlar şu telkinleri almaya başlıyorlar okurken de. İşte elektronikte çok iş alanı dar, yazılıma yönel. Hani zaten bu aralar herkes yazılıma yönelsin diye bir telkin var ortalıkta ama elektronik mühendisliğinde bu yaşanır. Yani elektronik mühendislerin birçoğu, yazılım alanında çalışanların birçoğunun elektronik mühendisliğinden gelme olduğunu görürsünüz. Bu arada bu elektrik mühendisliği derken elektrik elektronik, elektronik haberleşme veya bunun türevi bütün bölümleri kastediyorum. Hatta mekatroniği bile bunun içine katabiliriz. Öyle olunca yani şöyle profiller ortaya çıkabiliyor. Elektronik mühendisliği mezun olup tamamen elektronikten alakasız bir şekilde daha bambaşka yazılım alanlarına kayanlar, bu mobil, web, programlama vesaire olabilir. Ya da benim gibi işin yine elektronikle yakın olan gömülü yazılım tarafına kayanlar diye de bakabiliriz. Ya da hiç yazılımla ilgili herkes uğraşmıyor tabii ki, başka alanlara kayanlar. Şimdi benim hikayemde bakarsak ben işin donanım tarafından çok yazılım tarafını sevdim ve ağırlık verdim. Kendim böyle bir seçim yaptım ve ilk işimden itibaren de aslında ben Baykar Makine'de çalışmaya başlamıştım. Bugün işte artık bir savunma sanayisinde tanınan bir firma. O dönem daha bu firma aslında bir aile firmasından, asıl işleri de otomotiv parça üretmek, yan sanayi parça üretmek olan bir işten savunma sanayine proje yapan bir hale geliyordu ve geçiş dönemindelerdi yani henüz tam bütün anlamıyla savunmaya geçmemişlerdi, savunma sanayine. İşin başıydı ve şu an gördüğünüz bütün o SİHA'ların daha en başındaki dedeleri diyebileceğimiz elle atılan ufak uçaklar yapılıyordu. Ben de o projeye katılmıştım. Orada bir kısa bir dönem aslında ben de bir tasarımcı olarak çalıştım. Yani ilk bana verilen bir görev vardı. Selçuk abiyle işte beraber o zaman tabii başka ekipte de başka arkadaşlar da vardı. Ben bir manyetometre. Şu an bugün tabii bunlar çok basit hale gelmiş olabilir. Çünkü çok fazla teknoloji çok ilerledi. Benim bahsettiğim yıl 2007 yılı. Aradan 14 yıl geçmiş. Artık bir tek sensörde alıp bunları zaten edinebiliyorsunuz. Bir manyetometre cihazı tasarlamak, yani uçağın kendi IMU'sunun dışına koymak için aslında manyetometreyi. Çünkü manyetometre dediğimiz şey aslında manyetik alanı ölçen sensörler ve bunları genelde farklı yerlere koyabilmek istersiniz uçağın, ama IMU'nun tam ağırlık merkezine konması gerekiyor. Çünkü metallerden etkileniyor manyetometre. Neyse, çok ayrıntıya girmeyeyim burada onunla ilgili. Kısa bir süre girdikten sonra da ben ama tabii gömülü, hep gözüm yazılım tarafındaydı. Gömülü yazılım tarafında olduğu için de sonra gömülü yazılım tarafına geçtim. Ve o gün bugündür de zaten hep gömülü yazılımdayım. Yani ben aslında bu kararı, net kararımı en baştan verip hep o alanda ilerledim. İşin yazılım tarafında uzmanlaşmak üzerine gittim. Ama tabii gömülü sistemler gibi bir alanda çalışırken aslında ne kadar işin yazılımını yapıyorsunuz, ne kadar donanım yapıyorsunuz karışabiliyor.
Tabii bu işlerin ölçeğiyle çok alakalı. Yani bazı firmalar vardır örneğin elektronik ürünler geliştiren. Bu firmalar bir mühendise verir bir ürün, yani her ürün bir mühendis sorumludur her üründen. Ve o ürünün işte gerekiyorsa yazılımı, donanımı, geri kalan revizyonları, işte sonra başka şeyler, bunlardan bir mühendis sorumlu olabilir. Böyle projeler de olabiliyor. Ya da işlerin kompleksitesi, karmaşıklığı arttıkça da ekiplere bölünüyorsunuz doğal olarak. Yani burada yine net bir cevap veremeyeceğim her zaman olduğu gibi. Çünkü çalışma alanları ve projeler o kadar değişik olabiliyor ki. Bugün benim tabii ki hem elektroniğini halleden, işin hem yazılımını halleden arkadaşlarım da var. Aslında böyle bir profil olduğunuz zaman şunu yapma şansınız oluyor. Freelance çalışma dediğimiz şeyde veya işte proje bazlı çalışmada daha avantajlı hale geliyorsunuz. Özellikle piyasa işleri diyebileceğimiz, piyasada işte gerekli olan bazı ürün tasarımlarında siz eğer işin hem donanımını tasarlayıp hem yazılımını da yapabiliyorsanız bu tabii ki bir avantaj oluşturuyor. Çünkü siz müşterinize anahtar teslim bir ürün yapabilirsiniz demek oluyor. Tabii ki sadece donanım ve yazılımla bitmiyor ürünler. Bunların yanında belki bir de bunun bir fiziksel katmanı oluyor, kutusu oluyor vesairesi oluyor. Belki yine bir başka yazılımlar gerekiyor. Bunlar da gerekebilir ama büyük oranda yazılım donanımını yapabiliyorsanız, bununla uğraşıyorsanız böyle bir şansınız oluyor. Bu bir. Ama eğer mesela ben sonrasında çalıştığım işlerde, mesela en çok genç çalıştığım yerlerden uzun süreli Siemens'te çalıştım. Türkiye'de Siemens firması vardır. Yani Siemens firması çok uzun yıllar var Türkiye'de. Hatta Osmanlı'dan beri olan bir yabancı firma. Yani Osmanlı zamanında telgraf döşemiş bir firmadan bahsediyoruz. Türkiye'de bir Ar-Ge merkezi de var Siemens'in ve büyük oranda yazılım ağırlıklı Ar-Ge işleri yapılıyor. Başka Ar-Ge'ler de var ama benim çalıştığım şey diyorsun. Ve orada tamamen bir yazılım konusu tabii çalışılan alan. Çünkü işin içinde aslında çalıştığım proje tam bir yazılım projesi değil. Yine donanım var. Siemens biliyorsunuz PLC'ler geliştiriyor. Otomasyon sistemleri var Siemens'in. O zamanki projede yine bir software PLC denilen daha çok PC üzerine çalışacak PLC. Yani bildiğiniz anlamda klasik bir donanımsal PLC yerine PC'de koşan bir PLC projesi vardı. Siemens'in yeni geliştirdiği bir üründü. Onun Ar-Ge'sinde çalıştım. Orada tabii ki benden beklenen zaten hiçbir zaman şey yoktu. Yani donanımsal bir şey yapılmadığı için oradaki projenin tamamen biz yazılımıyla ilgilendiğimiz için donanım zaten Siemens'in kendi donanımı. Yazılım mühendisi olarak çalışıyordum. Sonrasında çalıştığım bütün işlerde ben artık gömülü yazılım mühendisi olarak çalıştım ve donanım tarafında hiçbir şekilde bir çalışmam olmadı. Baktığınız zaman donanım tarafında tabii ki bir altyapım var. Donanımdan anlarım, tasarımını hatta yapabilecek seviyede anlayabilirim. Ama bununla uğraşmıyorum. Hem de çok da sevdiğim bir şey değil. Yani fiziksel olarak şeylerle, fiziksel donanımın tasarımıyla uğraşmak çok da haz ettiğim de bir şey değil. Belki hobi olarak bazen hevesleniyorum bir şeyler yapayım edeyim ama gerçekten fırsat da bulamıyorum. Ama yazılım tarafına ben kendimi daha çok odakladım. Benim hikayem de böyle. Şimdi bu buradan şu çıkmaması lazım tabii ki. Yani İlla şunu yapmalısınız, yazılıma odaklanmalısınız, şuna odaklanmalısınız değil ama bir şekilde de bir odaklanma alanı bulmak önemli. Yani bahsettiğim profilin de bakın yeri olduğunu söyledim. Piyasada birçok arkadaşım böyle işler yapıyorlar, yazılım donanım ama işlerin karmaşıklığı artan, özellikle daha büyük çaplı şirketlerde çalışmayı planlayanlar için artık bir yerde kendinizi isimlendirmeniz gerekiyor. Zaten iş ilanlarına bakarsanız büyük çaplı şirketlerde, savunma sanayi buna örnektir. Ya da daha büyük işte Siemens gibi firmalar, ne bileyim bir Airties gibi firmalar. Bunlar gömülü yazılımcı arayan firmalar sürekli.
Yazılımcı arayanlar diyelim daha çok. Spesifik olduğunu görürsünüz. Hatta yazılım tarafında da öyle ki artık dallar var biliyorsunuz. Hatta işte web tarafında backend, frontend diye duyarsınız. Bizim alanda da belki artık mikro denetleyicilerle belki embedded Linux biraz böyle kendi içinde uzmanlaşma alanları. Tabii ki neleri öğreneceğiniz, nelerde uzmanlaşacağınız sorusu da çok geldiği için bana onun da net bir cevabı her zaman dediğim gibi veremiyoruz. Çünkü niye? Çünkü çalıştığım şirketlerde her zaman farklı şeylerle karşılaştım arkadaşlar. Ve o anda o karşılaştığınız şeyleri öğrenip onlar üzerinde iş yapmaya başlıyorsunuz. Bir şekilde aslında öğrenme süreciniz, eğitim hayatınız resmi olarak bitse de öğrencilikten sonra devam ediyor. Yani bugün de bakın başka bir projenin içindeyim ve bu projede öğrenmem gereken farklı şeyler var. Mesela şu an düştüğüm projede diyeyim, Embedded Linux ağırlıklı şeylere birazcık öğrenmem gerekiyor. Onlara ağırlık veriyorum. Hatta şu an bir problemle uğraşıyorum. Bana düşen bir görev oldu. Tamamen Embedded Linux'un da içinde böyle çok spesifik networking ile ilgili, yani haberleşme ile ilgili konular. Onlarla ilgili bilgimi arttırmaya çalışıyorum. Yani bunun sonu yok. Bir şekilde çalıştığınız işlerde her zaman yeni şeyler öğrenmek zorunda kalacaksınız. Çalıştığınız işe bakıyor bu. Yani bir şeyde siz uzmanlaşmayı kendiniz seçebiliyorsunuz ama karşınıza neler çıkacağını çok seçemiyorsunuz. Her zaman da sevdiğiniz veya tercih ettiğiniz konular da çıkmayabiliyor çalıştığınız işlerde. O yüzden bunun farkında olmak lazım. Ama dediğim gibi yazılım tarafı biraz daha artık günümüzde kompleks de arttığı için, şimdi eskiden sadece bir mikrodenetleyiciyle 8 bitlik işlemcilerde yapılan yazılımlar olduğu zamanlar elektronikçiler yazılımını da yapar, hallolur falan diyebiliyorduk. Öyle de bir şey var. Hatta böyle çok donanımsal taraftan gelen arkadaşların birçoğu yazılım tarafını küçümserler. Hatta biz de bazı sohbetler yaptığımızda YouTube'da öyle yorumlar geldiğini gördüm işte. Yazılım önemli değil, siz şeyi halledin falan gibi, donanımı halledin. Ama halbuki yazılım dediğiniz şey de bugün artık yazılım mühendisliği olarak adlandırılan bir disiplin. Ve biz elektrik elektronik okuyanlar olarak da aslında birazcık bu konuda dezavantajlı çıkıyoruz piyasaya. Niye? Çünkü bir bilgisayar mühendisi algoritmalar dersi alıyor, işte yazılım tasarımı dersi alıyor, bir sürü yazılıma yönelik dersler alıp çıkarken biz hiçbirini almadan çıkıyoruz. Bizim sadece belki varsa işte bir C programlama falan alıyoruz ki o da çok yetersiz. Dolayısıyla eğer siz bu gömülü sistemler alanına girmişseniz ve biraz da artık kariyeriniz yazılım tarafında ilerlemeye başladıysa bunun farkında olup bu açıklarınızı kendinizin kapatmaya çalışması gerekiyor. Çünkü bir yerden sonra arkadaşlar artık kod yazmaktan çıkıp iş kaliteli kod yazmak, işte sistemlerde sıkıntıları giderecek kod, yani sıkıntı oluşturma, mümkün olunca az sıkıntı oluşturacak kodlar yazmak, yazılım tasarımı yapmak, buraya geliyor konu. Bakın bugün birçok yerde yaşanan sıkıntılar bunlardan dolayı yaşanıyor. Bir sistem tasarlanmış, çalışıyor bir şekilde hasbelkader ama o kadar kötü durumda ki yazılım bir şekilde dokunsanız patlayacak dediğimiz yapıda. Ya da işte bir şekilde bu yazılımların konfigürasyon yönetimleri doğru yapılmadığı, yedeklenmeleri doğru yapılmadığı için kaybolmuş, ortada bir donanım var ama yazılımı yok. Böyle problemler var. Bunlar için de belki ayrı bir video çekeriz, Ar-Ge'deki sıkıntılar diye. Yani dolayısıyla artık gömülü sistem tarafında da yazılımların, bakın bugün artık 32 bit mikrodenetleyicilerden bahsediyoruz değil mi? İçinde 1 megabayt flash var. 1 megabayt flash gerçekten bu 10-15 sene öncesine kadar çok büyük rakamlardı bizim için. Ama bugün bunlar mümkün ve çok kompleks yazılımlar da artık tek çiplik sistemlerde bile geliştirilebiliyor. Artık iş bir yerden sonra yazılım mühendisliğinin disiplininin gerektirdiği şeyleri uygulamaya geliyor. Dolayısıyla bu anlamda eğer siz bir şekilde bu işlere başladıysanız, artık 1-2 senelik tecrübeleriniz varsa, yazılım tarafında eğer ilerleyeceğinizi düşünüyorsanız bunun farkında olup, yazılım tarafındaki eksiklerinizin farkında olup, çünkü dediğim gibi doğal olarak eğer o eğitimleri almadığımız için biz okulda da, tabii ki her şeyi okulda da aldığımız şeylerle yapmıyoruz. Demin bahsettim. Yani iş hayatı içinde sürekli bir eğitim içindeyiz. Öğreniyoruz, uyguluyoruz. Öğreniyoruz, uyguluyoruz. Aslında zaten sizi değerli kılan da bu. Eğer çalıştığınız şirketlerde, projelerde, yaptığınız projelerde çözüm sunabiliyorsanız, çözüyorsanız işi, artık kimse sizin zaten hangi okuldan, bölümden mezun olduğunuza bakıyor ya da ne kadar becerikli, yetenekli, çok şey bildiğinize bakıyor. Sizin bildiğinizden ziyade o işte o problemi çözüp çözemediğiniz önemli hale geliyor. Yani iş hayatı bunun üzerine tamamen. Dolayısıyla eğer kendinize bu yolu seçtiyseniz, yazılım mühendisliğinde gidecekseniz eğer, bunun farkında olmakta fayda var. Tabii hangi konular önemlidir falan, bunlar için de belki ayrıca bir video çekerim. Başka videolarda görüşmek üzere.